Neden iyilerin başına kötü şeyler gelir? Neden Allah zorluk verir? Neden dualarım kabul olmuyor? İşte Abdülkadir Geylani'nin bu sorulara verdiği tek cevap: tesadüf yoktur, hikmet vardır. Her şeyin arkasında Allah'ın güzel yaratma sanatı gizlidir. Bugün öyle bir sır paylaşacağım ki, hayatınızdaki en kötü anın bile aslında en büyük nimet olduğunu göreceksiniz. Esselamün aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh kıymetli kardeşim. Bugün seninle konuşacağımız konu belki de hayata bakış açını tamamen değiştirecek. Çünkü Abdülkadir Geylani Hazretleri der ki, kainatta tesadüf diye bir şey yoktur. Her zerrenin hareketi, her yaprağın düşüşü, her gözyaşının dökülüşü ilahi hikmetle doludur. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Secde Suresinin 7. ayetinde buyuruyor. O, yarattığı her şeyi güzel yarattı. Her şeyi. Dikkat et, güzel görünen şeyleri değil, yarattığı her şeyi güzel yarattı. Peki hastalık güzel mi? Ölüm güzel mi? Ayrılık güzel mi? İşte bugünün konusu tam da bu. Abdülkadir Geylani Hazretleri Bağdat'ta vaaz verirken bir adam kalkmış. Ya Hazret, oğlum öldü. Ne günahı vardı? Allah neden bunu yaptı? Hazret sessizce adamın gözlerine bakmış ve şöyle demiş: Evladım, sen Allah'ın resminin sadece bir köşesini görüyorsun. Resmin tamamını görseydin, her fırça darbesinin yerli yerinde olduğunu anlardın. İbn Arabi Hazretleri de Fütuhat-ı Mekkiye'de yazar. Allah'ın fiillerinde tesadüf aramak, güneşte karanlık aramak gibidir. Her şey bir hikmetle, bir sebeple, bir gayeyle yaratılmıştır. Bakara suresinin 216 ayetinde ne buyuruluyor? Hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlı olabilir. Sevdiğiniz bir şey de sizin için kötü olabilir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bu ayet aslında hayatın şifresi gibidir. Sen kötü dersin, Allah hayır der. Sen felaket dersin, Allah kurtuluş der. Sen kayıp dersin, Allah kazanç der mesele. Senin gözlüğünü değiştirmekte. Bir hikaye anlatayım sana. Çin'de yaşlı bir çiftçi varmış. Tek varlığı atıymış. Bir gün at kaçmış. Komşular gelmiş. Vah vah ne kötü. Çiftçi demiş. İyi mi kötü mü kim bilir. Ertesi hafta at geri dönmüş, yanında 10 yabani at getirmiş.
Komşular, oh ne güzel. Çiftçi yine, İyi mi kötü mü kim bilir. Oğlu yabani atlardan birini terbiye ederken düşmüş, bacağı kırılmış, komşular, yazık oldu. Çiftçi, iyi mi kötü mü kim bilir. Bir hafta sonra savaş çıkmış, bütün gençleri askere almışlar. Bacağı kırık oğlu alınmamış. Komşular, ne şanslısın. Çiftçi gülümsemiş. İyi mi kötü mü kim bilir. İşte Abdülkadir Geylani'nin tesadüfsüzlük anlayışı budur. Sen olayın bir anını görürsün, Allah ezelden ebede tüm filmi görür. Sen bir harfi okursun, Allah tüm kitabı yazmıştır. Kıymetli kardeşim, şimdi gelelim işin en derin noktasına. Allah Teala Zümer suresinde buyuruyor. Allah her şeyin yaratıcısıdır ve O her şeye vekildir. Her şey O'ndan geliyorsa ve O da Rahman ve Rahim ise nasıl kötülük olabilir? İşte burada Abdülkadir Geylani Hazretlerinin muhteşem bir yorumu var. Kötülük dediğin şey güzelliğin henüz tamamlanmamış halidir. Ressamın tuvaline ilk attığı siyah boya gibi. Sen siyahı görüp üzülürsün, ressam ise o siyahtan gökyüzü yaratacağını bilir. Hazreti Yusuf'un kıssasını düşün, kardeşleri onu kuyuya attılar. O an için ne büyük kötülük değil mi? Ama o kuyu olmasaydı köle olarak satılmayacaktı. Köle olmasaydı Mısır'a gitmeyecekti. Mısır'a gitmeseydi vezir olmayacaktı, vezir olmasaydı Mısır'ı kıtlıktan kurtaramayacaktı. Yani kardeşlerinin kötülüğü aslında milyonların kurtuluşunun ilk adımıydı. Yusuf suresi 100. ayette Hazreti Yusuf ne diyor? Rabbim bana gerçekten ikramda bulundu, beni zindandan çıkardı. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozduktan sonra sizi çölden getirdi. Şüphesiz Rabbim dilediğini ince ince işler. Dikkat et, ince ince işler diyor, Latif isminin tecellisi bu. Allah öyle ince planlar yapar ki, sen kötülük sanırsın iyilik çıkar. Zehir sanırsın şifa çıkar. Ölüm sanırsın hayat çıkar. Modern tıptan bir örnek vereyim, kemoterapi nedir? Zehirdir. Vücuda zehir veriyoruz. Ama o zehir kanseri öldürüyor. Yani zehirden şifa üretiyoruz. İşte Allah'ın hikmetli yaratması böyledir. Acı veren iğne, hastalıktan kurtarır. Abdülkadir Geylani der ki, bazen Allah seni kırar ki, senden daha güzel bir şey yapsın. Altın ateşte erir ama saf hale gelir. Sen de bazen hayatın ateşinde erirsin ama saflaşırsın.
İbn Arabi'nin müthiş bir sözü var. Allah kulunu severse ona üç şey verir. Bela verir ki dua etsin, günah verir ki tövbe etsin, eksilme verir ki ona muhtaç olduğunu bilsin. Şimdi sana hayatın ironilerinden bahsedeyim kıymetli kardeşim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını düşün. Doğmadan babası öldü, yetim kaldı. 6 yaşında annesi öldü, öksüz kaldı, 8 yaşında dedesi öldü, kimsesiz kaldı. Peki bunlar kötü mü? Eğer babası sağ olsaydı, belki ticarete dalıp vahiy gelmeyecekti. Annesi olsaydı, belki o şefkat yüreğine sahip olmayacaktı, dedesi olsaydı, belki Ebu Talib'in himayesine girmeyecek ve Hazreti Hatice ile tanışmayacaktı. Allah Duha suresinde ne buyuruyor? Seni yetim bulup barındırmadı mı? Yetimlik bir eksiklik değil, Allah'ın özel bir hazırlığıymış meğer. Steve Jobs'un hikayesini biliyor musun? 1985'te kendi kurduğu Apple'dan kovuldu. Mahvoldum dedi, depresyona girdi. Ama o kovulma sayesinde Pixar'ı kurdu. Next'i kurdu, olgunlaştı. 12 yıl sonra Apple'a döndüğünde iPhone'u yarattı. Kendisi demiştir, Apple'dan kovulmak başıma gelen en güzel şeydi. Korona dönemini hatırla. Herkes evlere kapandı, ekonomi durdu. İnsanlar öldü. Kötü mü? Evet, kötü. Ama aynı korona döneminde hava kirliliği azaldı. Doğa kendini yeniledi. Aileler yıllardır ilk kez bir araya geldi. İnsanlar hayatın değerini anladı, teknoloji 10 yıl ilerledi. Evden çalışma sistemi gelişti. Abdülkadir Geylani der ki, her musibette gizli bir nimet vardır. Göz ağlarken kalp temizlenir. Beden hastalanırken ruh şifa bulur. Dünya kapıları kapanırken ahiret kapıları açılır. İmam Gazali'nin başına geleni dinle. Bağdat Nizamiye Medresesi'nde 300 öğrenciye ders veriyordu. Şöhretin zirvesindeydi. Bir gün konuşma yeteneğini kaybetti. Dilini felç oldu. Herkes üzüldü, yazık oldu büyük alime dediler. Ama Gazali bu hastalığı fırsat bildi. Bağdat'ı terk etti. 10 yıl inzivaya çekildi ve o 10 yılda İhya-u Ulumiddin'i yazdı. İslam tarihinin en önemli eserini. Eğer dili tutulmasaydı, belki sadece bir müderris olarak kalacaktı. Hastalık onu ölümsüz yaptı. Bir başka örnek. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın şehit edilmesi. Kötü değil mi? İslam'ın en büyük halifelerinden biri camide şehit ediliyor. Ama dikkat et, eğer Hazreti Ömer normal ölseydi, belki yerine güçlü biri gelmeyecekti. Onun şehadetiyle Müslümanlar uyandı. Daha güçlü oldular. Adaleti dünyaya yaydılar. Peki kıymetli kardeşim, biz bu hikmetleri nasıl göreceğiz?
Abdülkadir Geylani Hazretleri bize 5 basamaklı bir formül veriyor. Birinci basamak sabirdir. Allah Bakara suresinde buyuruyor. Ey iman edenler! Sabır ve namazla yardım isteyin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Sabır nedir? Aceleden karar vermemektir, olayın sonunu beklemektir. Çünkü film bitmeden kötü diyemezsin. İkinci basamak tevekküldür. Ali İmran suresinde, eğer Allah size yardım ederse sizi kimse yenemez. Eğer sizi yardımsız bırakırsa ondan başka size kim yardım edebilir? Tevekkül Allah'a güvenmektir, onun planının senin planından hayırlı olduğunu bilmektir. Üçüncü basamak şükürdür. İbrahim suresinde, eğer şükrederseniz elbette size artırırım. Her halükarda şükretmek, hastalıkta da, sağlıkta da, fakirlikte de, zenginlikte de. Çünkü şükür, hikmetin kapısını açan anahtardır. Dördüncü basamak tefekkürdür. Düşünmek, olayın arkasındaki hikmeti aramak Ali İmran'da. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca, gelişinde aklını kullananlar için gerçekten açık işaretler vardır. Beşinci basamak, rızadır, kadere razı olmak. Tevbe suresinde, Allah onlardan razı olmuştur, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Rıza makamına eren kul artık neden demez, ne için der. Neden başıma geldi demez, ne hikmete binaen geldi der. Kehf suresindeki Hazreti Hızır kıssası tam da bu konunun özeti gibidir. Hazreti Musa, Hızır'la yolculuk yaparken üç olay yaşar ve üçüne de isyan eder. Birincisi, Hızır gemiyi deler Hazreti Musa, yolcuları boğmak için mi deldin der. Meğer denizde zalim bir kral varmış, sağlam gemileri gasp ediyormuş. Kusurlu gemi sayesinde sahipleri gemilerini kurtarmış. İkincisi, Hızır bir genci öldürür. Hazreti Musa isyan eder. Meğer o genç büyüyünce anne babasını dinden çıkaracakmış. Allah onlara daha hayırlı evlat verecekmiş. Üçüncüsü, Hızır kimsenin ikram etmediği köyde duvarı tamir eder. Meğer altında yetim çocukların hazinesi varmış. Duvar yıkılsa hazine çalınacakmış. İşte görüyor musun? Zarar gibi görünen fayda, kötülük gibi görünen iyilik, cimrilik gibi görünen cömertlik. Şimdi modern hayattan örnekler vereyim ki daha iyi anlayasın. Bir doktor arkadaşım vardı. 15 yıl çalıştığı hastaneden çıkarıldı. Perişan oldu. Hayatım bitti dedi. Mecburen kendi kliniğini açtı. Bugün o hastanede aldığı maaşın 20 katını kazanıyor. Keşke daha önce çıkarılsaydım diyor.
Bir başka örnek, genç bir kız nişanlısından ayrılmış. 3 yıl ağlamış, hayatım mahvoldu demiş, sonra başka biriyle evlenmiş. 5 yıl sonra eski nişanlısının uyuşturucu bağımlısı olduğunu öğrenmiş. Allah beni ondan kurtarmış meğer demiş. 2008 ekonomik krizi hatırlıyor musun? Herkes batıyordu. Ama Warren Buffett ne dedi? Kriz zengin olma zamanıdır. Krizi fırsat bilenler zengin oldu. Krizi felaket görenler mahvoldu. Aynı olay, farklı bakış açısı. Japonya'da bir atasözü var. Düştüğün yerden toprak al. Yani düştüğün yer bile sana bir şey öğretir. Abdülkadir Geylani'nin dediği gibi. Her düşüş bir yükseliştir aslında. Çünkü secdeye en yakın an yere düştüğün andır. İbn Arabi Hazretleri der ki, üç tür bela vardır ki aslında nimettir. Birincisi günahları silen bela, ikincisi kulları Allah'a döndüren bela, üçüncüsü dereceyi yükselten bela. Hazreti Peygamberimiz buyurur, müminin hali ne güzeldir. Her hali onun için hayırdır. Bu sadece mümine hastır. Başına bir iyilik gelirse şükreder, bu onun için hayır olur. Başına bir kötülük gelirse sabreder, bu da onun için hayır olur. Bir sahabe hastalanmış. Yanına gitmişler, ağlıyormuş, neden ağlıyorsun demişler. Sevinçten ağlıyorum demiş. Hazreti Peygamber, Allah bir kulunu severse onu belalarla imtihan eder demişti. Demek Allah beni seviyor. Ama bazı insanlar var ki hikmet göremez. Neden? Abdülkadir Geylani 3 sebep sayar. Birincisi kibir. Kibirli insan ben daha iyi bilirdim der. Allah'ın hikmetini kabul etmez. İblis gibi. Ben ondan hayırlıyım dedi ve lanetlendi. İkincisi acelecilik. Aceleden karar veren hikmetin açığa çıkmasını beklemez. Tenceredeki yemeği pişmeden açar, tadı kötü der. Üçüncüsü gaflet. Gafil insan zaten düşünmez, başına geleni tesadüf sanır. Ders almaz, ibret almaz. Bazen hikmetler o kadar gizlidir ki ancak ahirette anlaşılır. Abdülkadir Geylani'nin bir sözü var. Nice zenginler vardır ki fakirlikle imtihan edilselerdi, kafir olurlardı. Allah onları zengin etti ki imanları korunsun. Nice fakirler vardır ki zengin olsalar azarlardı. Allah onları fakir etti ki ahiretleri korunsun. Bir kadın 7 çocuk doğurmuş, hepsi ölmüş, Hazreti Peygamber'e gelmiş ağlayarak. Hazreti Peygamberimiz, müjde sana, 7 çocuğun cennette seni bekliyor. Onlar seni cennete çekecekler demiş.
Başka bir adam gelmiş, "Ya Resulullah, gözlerim görmüyor." Hazreti Peygamberimiz, Allah senden dünya görmeyi aldı, ahirette cemalini göstermek için demiş. Abdülkadir Geylani der ki, Allah'ın özel kulları vardır ki, onları belalarla terbiye eder. Tıpkı heykeltıraşın mermeri yontması gibi her darbe kulun fazlalıklarını atar. Hazreti İbrahim ateşe atıldı, Halilullah oldu. Hazreti Yusuf kuyuya atıldı, Aziz-i Mısır oldu. Hazreti Yunus balığın karnına düştü, Nebi oldu. Hazreti Eyüp hastalıklara düştü, sabır timsali oldu. Hazreti Muhammed yetim kaldı, rahmet peygamberi oldu. Görüyor musun? Her zorluk aslında bir yükseliş. Her kayıp aslında bir kazanç, modern bilim bile artık bunu söylüyor. Post-traumatic growth diye bir kavram var. Travma sonrası büyüme. İnsanların %70'i büyük travmalardan sonra daha güçlü çıkıyor. Nietzsche'nin meşhur sözü. Beni öldürmeyen şey güçlendirir. Japonların kintsugi sanatı var. Kırılan çömleği altınla yapıştırırlar. Kırık çömlek eskisinden daha değerli olur. İşte Allah da bizi böyle yapar. Kırılırız ama altınla onarılırız. Peki hikmeti görünce ne yapmalı? Abdülkadir Geylani üç şey söyler. Birincisi şükret. Elhamdülillah de. Çünkü şimdi anlıyorsun ki başına gelen şey aslında nimet imiş. İkincisi başkalarına anlat. Çünkü senin hikmetin başkasına umut olabilir. Üçüncüsü dua et. Ya Rabbi, bana hikmetini gösterdiğin için sana hamd ederim de. Kıymetli kardeşim, şimdi her şeyi toparlayayım. Abdülkadir Geylani'nin dediği gibi, tesadüf yoktur, hikmet vardır. Başına gelen her şey ama her şey bir hikmetle geliyor hastalığında, sağlığında, fakirliğinde, zenginliğinde, kavuşmanda, ayrılığında. Sen bir tablo içindeki fırça darbesisin. Kendini kötü görebilirsin. Ama ressam olan Allah, senin o siyahlığınla nasıl bir güzellik yaratacağını biliyor, unutma. Allah Rahmandır, merhamet sahibidir. Rahim'dir, çok merhametlidir. Veduttur, seni sever. Hakimdir, hikmet sahibidir. Latiftir, ince ince işler. Habirdir, her şeyden haberdardır, alimdir. Her şeyi bilir. Böyle bir Allah sana kötülük yapar mı? Asla. Her verdiği bir güzelliktir. Sen güzelliği göremesen de. Son sözü İbn Arabi'den alalım.
Allah'ın her fiili rahmetle başlar, hikmetle biter, kulun görevi sabredip hikmetin açığa çıkmasını beklemektir. Ve Abdülkadir Geylani'nin duası, Allah'ım, bize verdiğin her nimetin hikmetini göster. Aldığın her şeyin yerine daha hayırlısını ver. Başımıza gelen her olayda senin güzel yaratmanı görebilecek basiret ver. Amin. Ya Rabbi, Ya Hakim, Ya Latif, senin hikmetini görebilen kullarından eyle bizi. Başımıza gelen her olayda senin rahmetini görelim. Verdiğinde de, aldığında da sana şükredelim. Kötü gibi görünen iyiliklerini anlayabilelim. Tesadüfe inanmaktan bizi koru. Her şeyde senin kudret elini görelim. Sabrı, şükrü, tevekkülü, tefekkürü ve rızayı bize nasip et. Hazreti Peygamberimizin şefaatine, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin himmetine nail eyle. Amin. Ya Mu'in, Ya Rabbil Alemin. El Fatiha. Kıymetli kardeşim, eğer bu video sana yeni bir bakış açısı kazandırdıysa, beğenmeyi ve paylaşmayı unutma yorumlara. Tesadüf yoktur, hikmet vardır yaz. Hayatında hikmete dönüşen bir zorluğun varsa, yorumlarda paylaş. Belki senin hikmetin başkasına umut olur. Haftaya başka bir sırla, başka bir hikmetle buluşmak üzere. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh.